İş makineleriyle temizlik çalışmaları devam ediyor. Oraya gidiyor. Oluşturduğu yıkanmaların önüne geç.
Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından bu hizmet gerçekten de bulunmaz bir nimet. Böyle bir hizmet gerçekten ama gerçekten insanların sağlığını tehdit eden bir pislikten bahsediyoruz burada. Çevreye ciddi anlamda sinek, koku, evsel atıklarını da atıyor vatandaşlar. Burada yapılan işlem sinekten, kokudan, pislikten kurtarıyor bizi Hatay Büyükşehir Belediye'miz. Onlar adına hepinizden, bütün mahalle sakinlerimden adına teşekkür ediyorum.
Mahallemize yapılan çalışmalardan dolayı dere temizliği gördüğünüz gibi duvar çalışması, köprü çalışmasından dolayı Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'a mahallem ve şahsım adıma teşekkürler ederim.